Bu değerlendirmede 3 şeye bakıyoruz biz. Yumurtlama, tüplerde tıkanıklık var mı, sperm. Bunlarda bir problem yok ama başka parametrelerde tabii ki olabilir. Yani bunlar normal olanlar nedir? Bağışıklık sistemiyle ilgili bir problem olabilir. Veya servikal kanalda, yani rahim ağzı kısmında bazı problemler olabilir. Bu sebeplerden de gebelik olmuyor olabilir. Bunlar tabii ki hani araştırılmayan veya işte açıklanamayan infertilite kısmına giren grup.
Peki açıklanamayan dediğiniz gibi biraz önce sohbetin başında erkeğe ve kadına yaptığınız bir takım incelemeler var ve bu incelemeler sonunda ne kadında ne de erkekte hani çocuk sahibi olmaya engel teşkil eden bir durum bulamıyorsunuz. Böyle bir çiftin çocuk sahibi olması için kullandığınız günümüzde tüp bebek yöntemindeki gelişmeler sayesinde ne gibi yaklaşımlar söz konusu?
Şimdi şöyle, bu hastalarda nasıl bir tedavi yapalım, tedavi basamakları nasıl düzenleyelim de 3 parametre bizim için önemli. En önemli parametre tabii ki kadının yaşı. İkinci parametre kaç yıldır çocuk için uğraştıkları ve çocuk olmadığı. Üçüncü parametre de kadının yumurtalık rezervi. Kadın eğer 35 yaşın altında ise, çocuk için uğraştıkları süre 2 yıldan kısa ise ve kadının yumurtalık rezervi ile ilgili bir sıkıntı yok, erken menopoz riski yoksa bir süre daha beklenebilir. Bir 6 ay daha beklenebilir. Veya çifte 2-3 sefer aşılama tedavisi uygulanabilir. Sonrasında başarısızlık olursa tüp bebek tedavisi uygulanabilir. Ama eğer yaş olarak, yumurtalık rezervi olarak biraz acele etmemizi gerektiren bir durum var ise ve çocuk için uğraşılan süre 3 yıldan uzun süre ise o zaman direkt tüp bebek tedavisi önerilebilir.